Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.
Sevgili dinleyiciler, bu hafta Allah'ın izniyle Abese suresinin tefsirine başlıyoruz. Bundan önceki haftalarda Naziat suresinin açıklamalarını, tefsirini İslam alimlerinin verdikleri bilgilerden istifade etmek suretiyle nakletmeye çalışmıştık. Şimdi bugün Abese suresi üzerinde inşallah duracağız. Abese suresi Mekki surelerden. Ta Kur'an-ı Kerim'in başından itibaren bugüne kadar üç seneyi mütecaviz bir zaman oldu. Üç seneden fazla bir zaman oldu. yirmi iki Nisan bin dokuz yüz doksan üç tarihinde başlamıştı Kur'an-ı Kerim'in tefsirine. E, bunun üzerinden tabii aşağı yukarı üç seneden bir aydan daha fazla bir zaman geçmiş oldu. Yani bir ay. Bugün ayın tam yirmi ikisi, demek ki tam üç sene bir ay olmuş başlayalı. E bugün Abese suresinin tefsirine başlıyoruz Allah'ın izniyle. Abese suresi Mekki surelerden. İşte bundan önceki Kur'an-ı Kerim tefsiri esnasında yeni bir sureye başlarken bu surenin Mekki mi Medeni mi olduğunu da belirtiyorduk. Özellikle belirtiyorduk. Bunun önemini de anlatmıştık. Kur'an-ı Kerim'in nüzul sırasına göre surelerin Mekki veya Medeni oluşunun arz ettiği ehemmiyet var. Taşıdığı önem var. Mekki sureler hicretten önce nazil olan surelerdir ve genellikle Mekki surelerde inkarcılara, Allah'a, peygambere iman etmeyen kimselere, dinin hakikatini kavrayamamış insanlara inanç esasları anlatılıyor daha ziyade. Yaratılışla, hilkatle, tevhid-i bari, Allah'ın birliğiyle ilgili konular daha çok ağırlık kazanıyor Mekki surelerde. Bu bakımdan bu Abese suresinin de Mekki olduğunu söylemekle neyi kastetmiş oluyoruz? Mekke-i Mükerreme döneminde, yani Peygamber Efendimiz'e vahiy geldiği günden itibaren hicret ettiği güne kadar nazil olan surelere Mekki sureler diyoruz. İşte Abese suresi de bunlardan birisi. Mekki ve kırk iki ayeti kerime var bu sure-i cellede. kırk iki ayeti kerime. Ayeti kerimeler Kur'an-ı Kerim'in baş tarafına nispetle daha kısa, daha veciz ve özlü olarak görüyoruz bu Mekki surelerin özellikle bu son bölümdeki Amme cüzü içinde yer alan surelerde ayetlerin daha ziyade daha kısa olduğunu görüyoruz. Hatta e, diyebiliriz ki yirmi yedinci cüzden itibaren ayetlerde bir kısalık var. Bu nedir? Kur'an-ı Kerim'in icaz vasfı. Tafsilat gerektiği yerde, geniş açıklamalar yapılması icap ettiği yerde Kur'an-ı Kerim mevzuları daha detaylı, ayrıntılı bir şekilde insanların bilgilerine sunmakta ama bazı konularda ise fevkalade kısa ve özlü ifadelerle son derece muhtevalı, geniş içerikli mevzular dile getirilmektedir. Kur'an-ı Kerim'in işte gayet kısa ifadelerle fevkalade geniş kapsamlı manaları anlatma özelliğine icaz özelliği diyoruz. Kısa ve özlü anlatma özelliği. Kur'an-ı Kerim'in üslubu bu. İşte Abese suresinde de yine diğer bütün Mekki surelerde olduğu gibi iman konusu, insanın yaratılışı, Allah'ı tanımasıyla ilgili kendisine önemli hatırlatmalar yapılıyor. İnsanın yaşadığı çevreden, bizzat kendi yaratılışından, insanın sahip olduğu imkanlardan, kendisine bahşedilen bu nimetlerin nereden, ne vasıtayla nasıl geldiğini hatırlatarak insanı tefekküre, tezekküre, düşünmeye davet eden ayet-i kerimeler bunlar. İşte bunlar bütün Kur'an-ı Kerim ayetlerinde olduğu gibi aslında belli bir zamanın, belli bir mekanın, belli bir sınırla çevrelenmiş, belli bir sınırla e, tamamen ihata edilmiş bir toplumun e, ilgi kaynağı olan konular değil. Bütün beşeriyete, kıyamete kadar gelecek bütün insanlık alemine hitap ediyor. Çünkü insanlar var olduğu müddetçe iman edenler de olmuş, inkarcılar da olmuş. İnkarcıların inkarlarının Allah'ı tanımama, Allah'a karşı gelme tutumlarının, bu menfi davranışlarının tahlili yapılmış, insanlar insafa davet edilmiş ayet-i kerimelerle bakın. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abese ve tevella en ca'ehul a'ma ve ma yudrike leallehu yezzekka ev yezzekkeru fetenfa'ahu zikra. Emma men istagna fe ente lehu tasadda ve ma aleyke alla yezzekka. Sadakallahul azim.
İslamiyet'in temel kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'de meseleler o kadar açık ve net olarak ortaya konmuş ki, meselelerin anlatılışındaki vuzuh öyle kaçamaklı ifadelere gidilmemiş. Peygamber Efendimizin peygamberliğinin en mühim delillerinden, şahitlerinden birisi de Kur'an-ı Kerim'in bizzat kendi içinde Allahü Teala tarafından zaman zaman Hazreti Peygamber'e hatırlatmalar yapılmış. Peygamber Efendimiz'e bazı konuların, bazı hareket tarzlarının, bazı davranışların ne şekilde olması icap ettiği Cenab-ı Hak tarafından hatırlatılmış. İşte bu fevkalade önemli. Bir insan eğer bazılarının zannettiği gibi kalkar da acaba bu Kur'an'ı kendi ifadesine göre Muhammed Aleyhisselam, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendisi yazmış olabilir mi diye bir şüphe, bir tereddüt, bir istifham gelirse kafasına, bir soru işareti belirirse bunu izale edecek, böyle bir sorunun, böyle bir istifhamın varid olmadığını ortaya koyacak en önemli delillerden bir tanesi de Peygamber Efendimizin şahsına yöneltilmiş bazı itaplar var Kur'an-ı Kerim'de. Ya bakın işte bakın bu ayet-i kerimede bunu çok açık olarak görüyoruz. Abese ve tevella. Abese yüzünü astı, somurttu manasında. Yüzünü ekşitti, memnuniyetsizlik, hoşnutsuzluk belirtisi gösterdi manasında. Ya abesenin manası katabe. Yani böyle kelaha da deniliyor Arapçada. Kelaha yani biraz yüzünde memnuniyetsizlik, hoşnutsuzluk işaretleri görüldü manasında. Yani hani biz Türkçe'de de kullanırız ya, abuz, ne abuz çehreli adam deriz. Somurtkan insanlara abuz çehreli insan Türkçe'de kullanılıyordu. Günümüz Türkçesinde de zaman zaman bunu kullananlara rastlıyoruz hala. Abuz çehreli demek yani kaşları çatılmış, yüzünde biraz somurtkanlık ifadesi meydana gelmiş kimseye abuz çehreli insan deniliyor diyoruz. Türkçe'de böyle deniliyor. Türkçe'de de kullanılıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri hakkında bakın. Burada gaib sigası. Arapçada bilhassa Kur'an-ı Kerim üslubunda bunu görüyoruz. Kur'an-ı Kerim üslubunda E, iltifat sanatı var. Belagatta iltifat sanatı var. Bazen üçüncü şahıs ile söze başlanıyor, arkasından ikinci şahıs, yani gaipten muhataba intikal ediliyor. Yani sen böyle yapıyorsun. Abeste ve tevelleyte şeklinde Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'e hitap etmiyor. Burada fevkalade önemli bir incelik var. Bir zarafet var burada. Yani bir nezahet var bakın. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin Cenab-ı Hak bu hitabı doğrudan doğruya kendisini muhatap alarak Cenab-ı Hak bildirmiyor. Abese yüzünü birazcık astı. Yani kaşlarını çattı manasında. Ve tevella arkasını döndü. Niçin? En câehul a'ma. Kendisine ama, gözleri görmeyen, darir bir insanın, bir kişinin gelmesi dolayısıyla yüzünü astı, memnuniyetsizlik alameti belirtti ve arkasını döndü. Ya bakın şimdi bu ayet-i kerimelerin tabii bu şekilde herhangi bir olaya, bir hadiseye müstenit olarak geldiğini anlamak için Kur'an-ı Kerim ilimleri arasında önemli bir yeri olan sebebi nüzul dediğimiz veya çoğul olarak, olarak esbabun nüzul deniliyor. Nüzul sebepleri. Bazı ayet-i kerimelerin ve surelerin inişine vesile teşkil eden sebep olan hadiseler var. Bunları bildiğimiz zaman, yani ayetlerin iniş sebebini iyice öğrendiğimiz zaman ayet-i kerimenin manasını daha kapsamlı, daha açık ve net olarak anlama imkanına kavuşuyoruz. Bakın şimdi burada doğrudan doğruya sureye başladığımız zaman abese ve tevella. Yüzünü ekşitti, biraz kaşlarını çattı ve arkasını döndü. Niçin? Ama geldi diye, ama geldi diye, gözü görmeyen bir zat geldi diye yüzünü ekşitti. Tabi meselenin tafsilatını bilmezseniz buradan ne denilmek istendiğini kavrayamazsınız. İşte bunun için esbab-ı nüzül dediğimiz konuların çok iyi bilinmesi lazım. Bununla ilgili sağlam haberler gelmiştir tefsir kitaplarında, rivayet tefsiri dediğimiz kitaplarda işte bu konular fevkalade ciddi araştırmalarla sağlam haberler halinde bize kadar ulaşmıştır. Bu ayet-i kerimelerin nüzul sebebini, iniş sebebini bildiren haberlerden anlıyoruz ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Mekke-i Mükerreme'nin Kureyş'in ileri gelenleriyle, onların elebaşılarıyla söz sahibi olan, toplum üzerinde etkili olan etkili şahsiyetleriyle oturup konuşuyor, onlara İslamiyet'i anlatıyordu Peygamber Efendimiz. İnsanlar üzerinde müessir olan, Söyledikleri sözle etrafındaki insanları peşlerinden sürükleyebilme kudretine sahip olan kimseler olduğu için onların İslamiyet'i benimsemesine Peygamber Efendimiz çok önem veriyordu. Son derece önemli bir yerinde konuşmanın o esnada Abdullah İbni Ümmü Mektum isimli ama gözleri görmeyen bir sahabi geldi. Bir genç. Ve Peygamber Efendimiz'e tabi etrafında kimler var, o mecliste kimler oturuyor onları bilmediği için Peygamber Efendimiz'e ya Resulallah, Allahü Teala'nın sana öğrettiklerinden bana anlatsan da istifade etsem diyerek Peygamber Efendimiz'e soru yöneltti. Bir istekte bulundu, talepte bulundu Peygamber Efendimiz'e. Peygamber Efendimiz işte tam böyle konunun hararetli bir yerinde diğer insanlarla meşgul iken ya İslamiyet'i anlatmak herhangi bir şekilde, herhangi bir tarzda insanlar arasında kendisi için sosyal bir mevki sağlamak, bir menfaat, bir nüfuz temin etmek gayesiyle değil. Sırf Allah'ın dinini yaymakta, Cenab-ı Hakk'ın dinini anlatmakta daha etkili olabilmek, daha tesirli olabilmek maksadıyla o insanlara anlattığı konu bölünmesin diye Peygamber Efendimiz normal olarak insani bir tabiat olarak, bakın İslamiyet'te Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin hareketlerine, davranışlarına, insanlarla olan muamelesine baktığımız zaman Peygamber Efendimizin insanlarla insan olarak, zaten kendisi beşerdir, Beni Adem'dir, Peygamber Efendimiz insanların hem cinsidir. Onlara, onların yaratılışına uygun bir şekilde davranırdı. Zaten Peygamber Efendimiz birçoklarının zannettiği gibi melek değildi, insan olarak yaratmıştı. Biz kelime-i şehadeti okur, okurken Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyoruz ya. Peygamber Efendimiz Allah'ın evvela kulu, sonra Resulüdür. Cenab-ı Hak onu insan olarak yaratmış, sonra da kendisine peygamberlik vazifesi vermiştir. Bu vazifeyle kendisini yükümlü kılmıştır Cenab-ı Hak. İşte Resulullah Efendimiz bakın tamamen tabii, normal bir beşeri davranış içinde bulunuyordu. Tabiatıyla önemli bir konu görüşülürken bu konunun bütünlüğünü bozacak, inkıtağa uğratacak, bu konuyu kesintiye uğratacak ve tesirini azaltacak bir müdahaleden normal olarak tabiatı normal olan bir kimse elbette ki hoşnut olmaz. Peygamber Efendimiz de bu durumda kendisinin hoşnutsuzluğunu belirtmek maksadıyla mübarek yüzünde bir böyle bir hoşnutsuzluk, memnuniyetsizlik ifadesi belirdi. Abese burada o manada.
Ve arkasını döndü, konuşmaya devam etti. İşte burada bakın Cenab-ı Hak onu ikaz ediyor. Buna müfessirler ithaf diyorlar. Allah-u Teala Peygamber Efendimiz'e sen böyle yaptın ama böyle yapmasaydın daha iyi olurdu buyuruyor Allah-u Teala. İşte Kur'an-ı Kerim'de otokritik dediğimiz hadise. Peygamber Efendimiz bizzat kendini tenkit ediyor değil. Allahü Teala ona davranış tarzının Allah katında makbul ve sevimli olan bir davranış tarzı olmadığını, hilaf-ı evla diyoruz buna işte, hilaf-ı evla. Peygamberler aleyhimussalavat ve teslimat bilerek hata işlemezler. Onlar günah irtikap etmezler. Büyük ve küçük günah işlemezler. Onlarda masumiyet vasfı vardır. Onlar ismet sıfatıyla muttasıftır. Allah-u Teala onları koruyor. Ancak onlarda işte böyle daha yapılması yapılmamasından daha e, yapılmaması yapılmasından daha iyi olan bir durum olduğu zaman Cenab-ı Hak ikaz ediyor. Buna ithap deniliyor işte. Bir nevi burada bir uyarı. Yani buna azarlama demeyelim de Arapçada aslında ithap azarlamadır ama bu bir ikazdır, bir uyarmadır bu Resulullah Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine. Ama geldi diye yüzünü, kaşlarını çattı, yüzünde bir memnuniyetsizlik alameti belirdi ve bundan dolayı Allah-u Teala bu davranış tarzını Peygamber Efendimiz'e hatırlatıyor. Böyle yapmasaydın daha iyi olurdu diye. İşte ayet-i kerimenin sebebi nüzulü Abdullah İbni Ümmü Mektum Hazretleri fevkalade salih, halis, muhlis bir Müslümandı. İslamiyet'i öğrenmek için, Müslümanlıkla ilgili kıymetli bilgiler edinmek için gönlünde muazzam bir iştiyak vardı. Bundan dolayı ayet-i kerimenin geliş sebebini bildiğimiz zaman ayet-i kerimede geçen kelimelerin manasını, öyle mefhumu, kavramı daha iyi anlama imkanımız hasıl oluyor. Ve ma yudrike leallehu yezzekka. Ya. Onun, o amanın Allahü Teala'nın emrettiği şekilde hareket etmek suretiyle her türlü hata ve yanlışlıklardan, dalaletten, maddi ve manevi pisliklerden arınacağı konusunda, muhtemel olan temizliği konusunda sana bir bilgi veren var mı? Burada leallehu kelimesinde e, zamirin Abdullah İbni Ümmü Mektum Hazretlerine raci olduğunu söylemiş müfessirler. Bir görüşe göre de ne biliyorsun?
O adamın e, senin yaptığın ikazlarla, o senin konuştuğun kimselerin senden alacakları nasihatla, öğütle doğru ve hakkı bularak onların pisliklerden arınacağını nereden biliyorsun manasını verenler de olmuştur. Ev yezzekkeru fetenfe'ahu zikra veyahut da senin söylediklerinden istifade edip de onu gönlüne sindirip kendisine nasihatın fayda vereceğini de nereden biliyorsun buyuruyor Allah Teala. Bakın ne kadar önemli, hikmetli insanların birbiriyle olan, birbirleriyle olan münasebetlerine, ilişkilerine üstün manada bir nezahet ve zarafet kazandıran bir eğitim sistemi içerisinde Kur'an-ı Kerim insanları ikaz ediyor, insanları uyarıyor Kur'an-ı Kerim. Bundan sonra kısa bir aradan ilahilerin e, okunmasından sonra hemen inşallah ikinci bölüme geçecek. O ikinci bölümde sizlerle tekrar beraber olacağız efendim. Şimdilik hoşça kalın.
Huzura Doğru Kur'an-ı Kerim Tefsiri.